Kabakla yaptığınız bu tarifle günlük iki öğün yediğiniz takdirde haftalık iki kilo verebilirsiniz. Bunun için bir adet kabağın kabuklarını yıkadım, dörde böldüm ve bu şekilde doğruyorum. Bir kase kurutulmuş domatesi uygun bir kaba alıp üzerini kaynar su ile dolduruyorum. Yumuşaması için kenara alıyorum. Uygun bir tavaya bir yemek kaşığı zeytinyağı alıyorum ve doğradığım kabakları kavrulması için tavaya alıyorum. Üzerine yarım çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Çok az yağda kabakların her tarafı kızarıncaya kadar karıştırarak kavurmaya devam edelim. Islanan kuru domatesleri biraz daha küçültmek için minik minik doğruyorum. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Uygun bir tavaya bir yemek kaşığı zeytinyağı alıyorum ve doğradığım kuru domatesleri kavurmak için tavaya alıyorum. Gördüğünüz gibi kabaklarımız da kızarmaya başladı. Altını kapatıp uygun bir servis tabağına alıp kenarda soğumasını bekleyelim. Bu arada kavrulan domateslerin üzerine bir diş sarımsak rendesi ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı kekik ilave edip domatesleri kavurmaya devam ediyorum. dört beş tane ceviz içinde doğrayıp kavurmuş olduğum domates harcının içerisine ilave ediyorum ve altını kapatıyorum. iki yemek kaşığı yoğurdun içerisine bir tutam kuru nane ilave edip yoğurdumuzu çırpıp soğuyan kabağın üzerine döküyorum. Kavrulan domatesleri de alıp kabak ve yoğurdun üzerine ilave ediyorum. İnanılmaz lezzetli bir salata öğün yerine tüketebilirsiniz. Diyet yapanlar özellikle bu tarif tam size göre. Kabak sevmeyenler bu tarife bayılıyor. Mutlaka deneyin. Hayran kalacağınız bir tarif. Kaydetmeyi unutmayın. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.